Herkese merhaba, ben peyzaj mimarı Görkem. Bugün çok önemli bir konuyu işleyeceğiz. Bebekli ve çocuklu evler için bitkiler. Biliyorsunuz ki bazı bitkiler yenildiğinde veya dokunulduğunda toksik etki verebiliyor. Özellikle bebeklerimiz, çocuklarımız veya evcil hayvanlarımız için. Özellikle bebeklerimizin emekleme döneminde her anlarını kontrol etmek mümkün olmuyor tabii ki. Bu nedenle çevreyi daha güvenli hale getirmeye çalışıyoruz. Örneğin çekmecelere kilit takıyoruz, eşyaların köşelerine koruma takıyoruz. Bu aşamada tabii ki evdeki bitkileri de gözden geçirmekte fayda var. Birazdan hangi bitkiler bebeklerimiz ve çocuklarımız için toksik değildir ve kazaları önlemek için nasıl aksesuarlar kullanmalıyız, bunlara bakacağız. Ama videoya geçmeden önce eğer kanala hala abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak ve zil işaretine dokunarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve bebeği veya küçük çocuğu olan arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bebek odalarındaki bitkiler hem bebeğinizin doğal unsurlarıyla çok küçük yaştan itibaren tanışmasını sağlarken hem de odasının temiz hava kaynağı olmasını sağlar. Fakat her bitki bebek odasında maalesef kullanılamaz. Çünkü dediğim gibi toksik etki yaratabilir. Bu videodaki bitkiler hem bebeğiniz için toksik etki içermiyor hem de havayı temizleyip nemlendirme özelliğine sahip bitkilerdir. İlk bitkimiz Fitotina, çiçeksiz ve renkli yapraklara sahip toksik olmayan bir bitkidir. Yaprakları pembe, sarı ve kırmızı renkte olabileceği için kolaylıkla bebek odası dekorasyonuna uyan bir fitotinayı bulabilirsiniz. Fitotina'nın anavatanı Güney Amerika'dır. Bu nedenle tropik bir bitkidir. Anavatanına uygun şekilde nemli ortamları sever. Doğrudan güneş ışığından hoşlanmaz, filtrelenmiş perde arkası güneş ışığı veya camlardan biraz daha uzak bir alana konumlandırabilirsiniz. Fitotinalar için 18-21 derece arası ideal oda sıcaklığı şahanedir. Bu nedenle çok güzel bir iç mekan bitkisidir. Ayrıca şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Fitotinaları kolaylıkla ofislerinizde de yetiştirebilirsiniz. Çünkü fitotina floresan ışığı altında da büyümeye devam eder. Bu sayede sağlıklı ve hızlı bir gelişimi olur. Dediğim gibi fitotinalar nemli ortamları severler. Toprakta da aynı şey geçerli. Sulama yaparken toprağın nemli olmasına özen gösterin. Bu değil ki toprak ıslak olsun. Mutlaka toprağı kontrol edip bir sulama düzenine oturtmanızda fayda var. Bu bitkiler derin kök sistemi yapmadığı için yassı saksılarda rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Diğer bir bitkimiz yuka. Yukalar bulunduğu ortamın havasını nemlendirir. 16-21 derece arası sıcaklıklar onlar için idealdir. Toprağın üst katmanı yani yaklaşık 3-5 santim arası kuruduğunda sulama yapılabilir. Yine fitotinalar gibi doğrudan dik açıyla güneş almayan alanları severler. Filtrelenmiş güneş ışığı onlar için idealdir.
Fakat yukalarda şöyle bir uyarı yapmalıyım. Eğer evde evcil hayvanınız varsa ve özellikle de eşeleme huyuna sahipse yukaların kökleri onlar için toksik etki yaratabilir. Bu duruma mutlaka dikkat etmenizi öneririm. Şimdi çok tatlı bir bitki geliyor. Eğer bebeğinizin odasına böyle sanatsal bir görünüm katmak istiyorsanız dua çiçeği bitkisi tam size göre. Dua çiçeği Türkçe'de bilinen ismi. Yine dua çiçeği de tropik kökenli bir bitki olduğu için hem nemli ortamları sever hem de ortamın havasının nemlenmesine katkıda bulunur. Bu bitkimizin yaprakları çok güzel. Ben çok seviyorum. Üstünde muhteşem renkler bulunuyor. Bence çok da dekoratif oluyor kullanılan alanlarda. Bakım koşullarına bakacak olursak 16-27 derece sıcaklık idealdir. Sulama düzeni yazın haftada 2-3 kez, kışın da 10 güne kadar uzatılabilir. Yine toprağını kontrol ederek sulamakta fayda var. Yine bu bitkimiz de derin köklenme sistemi yapmaz. Bu nedenle klasik dekoratif saksılarda da yetiştirebilirsiniz. Fakat sadece dekoratif saksıda bulunduruyorsanız mutlaka saksıların drenaj deliği olup olmadığını kontrol edin. Sıradaki bitkimiz NASA'nın hava temizleyen bitkiler listesinde de yer alan kurdele çiçeği. Kurdele çiçeği ortamdaki gazları absorbe eder, havayı temizler. Aynı zamanda nemlendirme özelliğine de sahiptir. Afrika ve Avustralya kökenli bir bitkidir. 16-18 derece arası sıcaklıklar idealdir. Fakat 10 derecelere kadar dayanabilir. Çoğu bitki gibi aydınlık ortam sever. Direkt yakıcı güneş ışığı alırsa, örneğin yazın öğle saatlerinde dik gelen açıyla güneş ışığı alırsa yaprak uçlarında kahverengileşme olabilir. Bu kahverengileşmeleri eğer rahatsız oluyorsanız yeşil kısmından değil de yine kahverengi kısmından budayarak kolaylıkla temizleyebilirsiniz. Çünkü yeşil kısmından budarsanız o uç kısmı yine kahverengileşmeye başlayacaktır ve siz budadıkça aslında bitkinizin yaprak boyu kısalacaktır maalesef. Kurdele bitkisinde de toprağı nemli tutacak şekilde bir sulama düzeni oturtmakta fayda var. Islak değil, nemli olmalı. Bu konuya mutlaka dikkat edin. Yoksa kök çürümesi problemleri yaşayabilirsiniz. Diğer bir bitkimiz, bizim bebek odamız az ışık alıyor diyenler için kurtarıcı bir bitki, aşk merdiveni. Nephrolepis exaltata bu bitkimizin latince adı. Yine bu bitki de odanın nem dengesini sağlar ve havadaki asitleri emici özelliğe sahiptir. Anavatanı Güney Amerika, Orta Amerika bölgeleridir. Doğal koşullarında büyük ormanların derinlerinde, ağaç altlarında yaşarlar. Bu nedenle nemli ortamları severler. Hatta yoğun nem severler. Orkide gibi ikisini bir arada da konumlandırabilirsiniz. Bebek odalarında da bu konuya şöyle bir çözüm bulabilirsiniz. Artık buhar makineleri, nem makineleri oldukça yaygın. Küçük boyutlarda da var. Onlardan yakın bir konumda konumlandırarak bitkinize yoğun nem sağlayabilirsiniz. Dilerseniz bu bitkiyi Doğal olarak yoğun nem bulunan alanlarda, banyo veya mutfak bölgelerinde kullanabilirsiniz. Zaten gölge alanlara da adapte olduğu için banyolar için de uygundur. Sıcaklık konusunda 18 derece ideal sıcaklığıdır. Fakat 10 derecelere kadar dayanabilir. Sulama yaparken de toprağını nemli tutmakta fayda var. Dediğim gibi nem seven bir bitki ama ıslak olmamasına dikkat edin. Evet, bebek odasına ait bitkileri öğrendik. Şimdi nasıl aksesuarlar kullanmalıyız ona bakalım. Aksesuar konusunda eğer küçük bitkilere yer verdiyseniz mutlaka bebeğinizin, çocuğunuzun ulaşamayacağı yerlerde konumlandırmalısınız. Bunlar neresi olabilir? Kitaplıklar olabilir ya da eğer pencere pervazınız genişse ve bebeğinizin ulaşamayacağı yükseklikte ise oralara konumlandırabilirsiniz. Fakat burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Yazın direkt camdan gün ışığı almaları, yakıcı gün ışığı almaları yaprakların kurumasına sebebiyet verebilir. Eğer ki büyük bitkilere yer vermek istiyorsanız ya da yer verdiyseniz bu büyük bitkileri zemine oturtacağımız için tabii ki bebeğin bunlarla teması daha fazla olacak. Ben böyle alanlarda ağır saksılar kullanmanızı tavsiye ederim. Ağırdan kastım gerçekten ağır. Yani siz o saksıyı oraya oturttuğunuzda mutlaka bir kontrol edin. Sallanmayacak, kolayca devrilmeyecek bir saksı olsun. Bu saksılar beton büyük saksılar olabilir ya da toprak saksılar olabilir. Neden ağır saksı seçiyoruz? Çünkü bebeğiniz bu saksılara tutunmak istediğinde ya da tutunup kalkmak istediğinde o saksının yerinden kıpırdamayacak kadar ağır olması gerekli. Tabii ki yine bu saksılarda köşeli saksı kullanmaktan mutlaka kaçının. Evet, bebekli evler için bitkiler videomuzun sonuna geldik. Siz bebek odasında bitkilere yer veriyor musunuz? Yorumları mutlaka yazın. Kullandığınız bitkileri belirtin. Belki birkaç tüyo verebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.